Agalar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere C dilinde struct arrays yani yapıların dizisini anlatacağım. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, öncelikle YouTuber'ların kanal adı ve abone sayısını belirten bir yapıyla başlayalım. Struct YouTuber, tırnaklı parantezimizi açtık. İki adet değişken ihtiyacımız var. Bir adet karakter dizisi, bir adet de float. Char name diyorum. Limitine on beş diyelim ve kapatalım. Ardından abone sayısı için de float sub diyorum ve noktalı virgülünü koyuyorum. Char'ın limitini biraz daha arttıralım, ne olur ne olmaz ve yapımızın sonuna noktalı virgülü koyuyorum. Şimdi main'imizin içinde bu yapıya nesneler hazırlayalım. Yine struct diyorum. YouTuber, ardından YouTuber bir eşittir. Tırnaklı parantez açıyorum ve ilk değişkenimiz karakter dizisi. Bu yüzden tırnak açıyorum. Tırnağın içine kanal adı yazıyorum. İlk kanalımız, ilk YouTuber'ımız Agalarla Kodlama olsun. Ardından virgül koyuyorum. İkinci değişkenimiz de float. Bu yüzden buraya hemen sayımı giriyorum. Abone sayısı üç yüz otuz sekiz. Güncel olarak şu an bu videoda üç yüz otuz sekiz. Ardından bunu da sonra noktalı virgülü koyuyorum. Hemen bunu iki kere daha kopyalayıp yapıştıralım. YouTuber iki ve YouTuber üç olarak değişsin. İkinci kanalımızda Enis Kirazoğlu olsun. Abone sayısı da bir milyon yüz yetmiş bin. Üçüncü kanalımızda Atom olsun ve abone sayısı üç yüz seksen yedi bin. Daha sonrasında bu nesneleri dizi haline getirecek başka bir nesne oluşturalım. Tekrardan struct diyorum. YouTuber diyorum çünkü YouTuber'a bağlı. Ardından YouTubers diyorum. Dizi olduğu için kapalı parantezimi koyup eşittir diyorum. Ve tırnaklı parantezin içine diğer nesnelerimi yazıyorum. YouTuber bir virgül YouTuber iki virgül YouTuber üç. Bunun da sonuna noktalı virgülümü koydum. Daha sonrasında bunu yazdıracak bir for loop yapalım. For int i eşittir sıfır noktalı virgülünü koydum. Loop'un bir dizinin nesne sayısı kadar dönmesini istediğimizde ne yapıyorduk? Nesnenin size of'unu size of'un bir elemanına bölüyorduk. I küçüktür size of nesnemizin adı YouTubers'ı yazıyorum. Ardından bölü yine size of YouTubers'ın herhangi bir elemanı. Daha sonra noktalı virgülümü koyuyorum ve i bir bir artsın diyorum. Tırnaklı parantez açıyorum ve printleri buraya yazdıralım. Printf ilk önce abone sayısını yazdıracağımız için kanal adı eşittir. Karakter dizisi olduğu için yüzde s ters slash'imi koyuyorum. Virgül YouTubers kapalı parantezimi açıyorum ve eleman olarak i'yi seçiyorum. Daha sonrasında nokta name diyorum. Noktalı virgülünü koyup diğer printf'e geçelim. Bu sefer de abone sayısı diyorum. Eşittir yüzde f diyorum çünkü float kullanıyoruz. Ardından tekrardan virgül YouTubers i nokta sub diyorum ve bunu da noktalı virgülünü koyuyorum. Çalıştırmadan önce Türkçe karakterleri İngilizce yapıyorum ki bir sıkıntı çıkmasın. Ardından abone sayısına da ters slash ekleyelim. Şimdi bir kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz üzere kanal adını ve abone sayılarını yazdırdı. Enis Kirazoğlu'nda Türkçe karakter olduğu için onu da hemen düzelteyim. Kanal adıyla abone sayısı aynı satırda yazsın ama aralarında boşluk bulunsun. Bu yüzden kanal adındaki ters slash n'imi tab'la değiştiriyorum. Ve ardından boşluk bırakması için de hatırlarsanız yüzdeden sonra sağa veya sola göre eksi ile artı şekilde sayılar yazıyorduk. Eksi on iki diyorum. Şimdi tekrar bu şekilde bir kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz üzere kanal adı Agalarla Kodlama, abone sayısı üç yüz otuz sekiz. Kanal adı Enis Kirazoğlu, abone sayısı bir nokta on yedi milyon. Kanal adı Atom ve abone sayısı üç yüz seksen yedi bin. Ve burada float'a virgülden sonra belirli bir sınırdan sonrasını gösterme diyebilirim. Ancak şu an if else kullanmadığımız için sıfır ile dokuz yüz doksan dokuz arasında bir şey demesin. bin ile dokuz yüz doksan dokuz bin arasında bin desin. bir milyonla daha sonrası için milyon desin şeklinde bir ayar yapmadığımız için bunu bu şekilde bırakıyorum. Şu anda öyle bir karışıklığa girmiyorum. Bu videoluk bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda sizlere enum yapısını anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.